Yücel, eski Turizm Bakanı'ndan rica ettik. Hoş geldiniz Sayın Bakan.
Hoş buldum, kolay gelsin, iyi yayınlar.
E, turizmde her sene böyle bir hani bir yerden bir arıza çıkmasın, aman bu sene biraz daha iyi gitsin falan derken şimdi bir Almanya ile bir kriz, onun Avrupa'ya yayılma riski, Almanların seyahat uyarısı gibi bir tehdit mi diyelim artık, böyle bir açıklaması da söz konusuydu. Nedir durum, nasıl etkiler bu sezonu, etkiler mi, önümüzdeki sürece nasıl bakmamız lazım?
Etkiler tabii, aslında bir seyahat uyarısı yapmalarına gerek kalmadı Almanların. Yapmış kadar oldular denir ya.
Öyle mi?
Gerçekten de öyle oldu, evet. Yani Almanya'da biz bu yıl son dakika satışlarını bekliyorduk. Zaten iyi gitmiyordu. O son dakika satışlarında bu tür gerginliklerden sonra özellikle de Alman basınının Türkiye'ye ilişkin yayınlarının da etkisiyle e, maalesef bir ekstradan düşüşe neden olacağını çok rahatlıkla söyleyebiliriz. Burada böyle bir şey var. E, böyle bir durum var. E, tabii şimdi siyasete bir şey söylemek istemiyorum. O şu anda görevde bulunan iktidarın işi. Dış politika onların işleri ama asıl yapılması gereken konu galiba siyasetle bizim bu turizmi ayırabilecek bir çok ince ayrım var. O çizgiyi bulup ortaya çıkartmamız. Bu konuda da bir girişim olmuyor maalesef. Yani meslek kuruluşlarında aynı şeyi görüyorum. E, ne de tabii resmi olarak yaklaşım. Ben o konuda bir şey söylemek istiyorum. İşte altmış yedide Yunanistan'da bir darbe oldu. Albaylar Cuntası iktidara geldi ve Yunanistan'ı e, bir süreç sonunda bin dokuz yüz yetmişli yılların başlarında Avrupa Parlamentosu'ndan attılar.
Evet.
Yunan vatandaşları Avrupa'da hiçbir yere gidemez hale geldi. Vize zorunluluğu kondu Yunanistan'a.
Hı hı.
Yunanistan buna aynı şekilde cevap vermedi. O ülke vatandaşlarına resmi görevlileri değil ama o ülke vatandaşlarına vize kolaylığı sağladı. Ve e, daha da önemli bir şey yaptı. Gitti İsveç'te en büyük e, İsveç e, Yunanistan'a karşı muhalefeti yürüten ülkeydi. E, en büyük ilişkiyi de gidip Yunanistan e, İsveç'te kurdu. İsveç'teki işçi sendikalarıyla oturdu. Onlarla anlaştı. Onların kontrolündeki tur operatörleri vardı o zaman. Yine onların kontrol ettiği uçak şirketleri vardı. Onlarla oturdu, anlaştı ve Yunan adaları için özel programlar yaptı. Destekler, sübvansiyonlar verdi. Ve Rodos o yıllarda ortaya çıktı. Bir ara hatırlarsınız, Türkiye'nin yatak sayısı Rodos kadar mı değil mi diye tartışmaların olduğu yıllarda işte o ivmeyle geldi ve Yunanistan şunu söyledi.
Evet. Evet, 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 çok Özal zaman.
Daha doğrusu Yunanistan'ın bu konuda görevlendirdiği özel sektör ve resmi görevliler. Dediler ki biz siyasete karışmıyoruz. Avrupa Parlamentosu'nun tavrı, İsveç hükümetinin kararı bizi ilgilendirmez. Biz İsveçlerin Yunanistan'da rahatlıkla tatil yapmalarını sağlamak için elimizden gelen her şeyi yapmaya hazırız. Bu sloganlarla ortaya çıktılar. Ve İskandinav ülkelerinden müthiş patlama oldu. Biz bile o sıralarda yetmişli yıllarda bu şeyden, patlamadan nasibimizi alıyorduk. Rodos'tan Marmaris'e günübirlik turlar yapılıyordu.
Ama biraz daha E, Yani çok önemli bir girişim tabii.
Yani Evet.
Siz mesela bugün de bu siyasetten ayırmak için ince bir çizgi var, onu kullanmak gerekli derken bundan bahsediyorsunuz herhalde bu örnekten.
Evet, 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 evet.
Ama şimdi uluslararası ilişkilerde, turizmde eldeki bir güç olarak kullanılıyor, onu görüyoruz. Ee, yani
E kullanılıyor tabii. Ya biz de kullanıyoruz. Biz de kullandık zamanında. Onlar da kullanıyorlar. Burada önemli olan işi hasar verecek dereceye getirmeden yönetebilmek.
Hı hı.
O konuda galiba biraz şey oldu mesela, biliyorsunuz yirmi dört Kasım'dı. Bir Rus uçağı da düşürüldü Türkiye sınırlarında on yedi saniyelik ihlal nedeniyle.
Evet. Evet.
Zamanın başbakanı çıktı böbürlenerek emri ben verdim dedi.
Evet.
O zaman tabii revaçtaydı galiba. Emri kime verdiği tartışılırken şimdi emri hiç kimse vermemiş. <laughs> Galiba bir takım.
FETÖ'cüler yaptı diye işin içinden çıktık o zaman.
E öyle dediler yani, evet, Rufailer diyemedikleri için FETÖ'cüler falan dediler.
Evet. Evet.
E tabii olmuyor. Yani bu e, dış politika çok ciddiymiş ama Almanya ile ilgili bence en önemli gelişme.
Hı hı.
Gerçi son dakikada geri adım attılar ama altı yüzün üzerinde Alman şirketinin terörü desteklediği gerekçesiyle Interpol'e şikayet edilmesiydi. Allah'tan bir iletişim hatası diyerek e, geri aldılar.
Evet.
Tabii çok itibarlı bir durum değil bu ama e, en azından çok iyi yönetilmesi gerektiğini söylüyor. Maalesef ortada e, şu anda vahime doğru gitmekte olan bir durum var turizm açısından. Bunu çok rahatlıkla söylüyorum.
Şimdi tabii önemli önemli bir uyarı bu. Ee, her sezon bir sezon öncesinden belli olur, değil mi? Yani sizin sektörde öyle bir genel durum var.
Evet, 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 evet.
Sizin tespitinize göre bu sezon çok böyle alevli, iyi, herkes rahat ettirecek bir sezon zaten değildi. Bir son dakika s- kötü geçiyor.
Hayır, kötü geçiyor. Çok kötü geçiyor. Onu söylemek lazım. Ne kadar bazı arkadaşlarımız bu konuda e, çok fazla söz söylemek istemiyorlarsa da bence çok kötü geçiyor.
Hı hı.
Bunu zaten şöyle sektörün şu anda en yoğun olması gereken dönemini yaşıyoruz.
Evet.
Belli merkezleri yok da herkes bunu görür.
Ee, önümüzdeki sezonunda tabii bu tartışmalardan, uluslararası siyasetten etkilenme ihtimali yüksek.
E şimdi tabii önümüzdeki sezon da etkiler çünkü herkes uçuş planlaması yapıyor. Ona göre konaklama imkanı satın almaya çalışıyor. Gerçi şu anda bir sayısal devrim yaşıyoruz turizmde de. Turizm sektörü Türkiye'de pek bu işin içerisine girmedi ama dünyada çok önemli bir gelişme var. İnternet üzerinden yapılan rezervasyonlar. Bunlar yani önümüzdeki sene toplam turizm satışlarının yüzde yirmisini geçecek diye düşünülüyor. E bu da aşağı yukarı iki yüz milyar dolarlık bir rakam demek yani. Bunları çok iyi görmemiz gerekiyor. E, tarifeli uçuşların artık ucuzlaması var. Onların çoğaltılması, yıl boyu sürmesiyle ilgili bir takım yaklaşımlar var. Türkiye hala işte yani on on beş yılın, yirmi yıl öncesinin tur operatörlüğü anlayışıyla kendi turizm varlıklarını pazarlama uğraşında. Burada da bir yanlışlığımız var maalesef.
Peki. Teşekkür ediyoruz Bahattin Yücel değerlendirmeleriniz için. Eski turizm